Değerli basın mensupları, saygıdeğer Türk gençliği. Selçuk Üniversitesi'nde bu dönem başlatılan karekod ile yoklama sistemi, öğrencilerin anayasal eğitim hakkını gasp eden, kişisel özgürlüklerini ve mahremiyetlerini ihlal eden bir uygulama olarak hayata geçirilmiştir. Her ne kadar öğrenciler tarafından bu uygulamaya yönelik yazılı itirazda bulunulmuşsa da üniversite yönetimi tarafından olumsuz şekilde dönüş yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 42. maddesi açık ve nettir. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Ancak üniversite yönetiminin uygulamaya koyduğu bu sistem öğrencileri mağdur etmekte ve eğitim hakkını fiilen ortadan kaldırmaktadır. Özellikle üstten ve alttan ders alan veya çift anadal programında okuyan öğrencilerin aynı saat içerisinde birden fazla derste yoklama almasının imkansızlığı açık bir şekilde anayasal hakkın ihlalidir. Bununla birlikte her öğrencinin akıllı telefon veya internet paketine sahip olmadığı bilinen bir gerçektir. Maddi imkansızlıkları sebebiyle bu sisteme erişemeyen öğrenciler yoklama açısından yok sayılmakta ve eğitim hakkından mahrum bırakılmaktadır. Bu durum fırsat eşitliği ilkesine doğrudan aykırıdır. Yine bir yanda barınma ve yurt krizinden dolayı aylarca mağdur edilen, sokaklarda kalma tehlikesi yaşayan, taciz edilen öğrenciler varken diğer yanda eğitim hakkı elinden alınan QR kod bahanesiyle mağdur edilen bir gençlik var. Gençliği bu kadar köşeye sıkıştırmak hem hukuka hem vicdana hem de Cumhuriyetimizin eşitlik ilkesine ihanettir. Zafer Partisi Konya Gençlik Kolları olarak hem anayasamızın 42. maddesini ihlali hem de kişisel verilerin korunması kanununa aykırılık nedeniyle Konya Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacağımızı bildiririz. Üniversite yönetimini ve ilgili kurumları öğrencilerin haklarını ihlal eden bu hukuksuz uygulamadan derhal vazgeçmeye çağırıyoruz. Üniversiteler denetim, fişleme ve baskı mekanizmalarıyla değil, özgür, eşitlikçi ve nitelikli eğitim anlayışıyla yönetilmelidir. Türk gençliği haklarını bilir, haklarını savunur, hiçbir baskı ve hukuksuzluğa boyun eğmez. Türk gençliği biat etmez. Sözlerime burada son verirken şimdi de süreçle ilgili hukuki değerlendirmeleri aktarmak üzere müştekiler vekili Avukat Almina Pamuk'a sözü devrediyorum.
Değerli basın mensupları, kıymetli Türk gençliği. Selçuk Üniversitesi'nde başlatılan kare kod ile yoklama uygulaması hem Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na hem de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na aykırıdır. Kişisel verilerin zorlama bir biçimde işlenmesi, kare kod okutma sistemi üzerinden öğrencilerin cihaz bilgileri, kimlik bilgileri ve dolaylı olarak konum verilerinin toplanması şeklinde yapılmaktadır. 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nda belirtilen işlendikleri amaçla bağlantılı ve sınırlı olma durumuna aykırı olan bu uygulama her ne kadar öğrencilerden açık rıza alınarak yapılmaktaysa da Öğrenciler derslerden mahrum kalmamak için söz konusu uygulamaya girişte bu duruma rıza vermek zorunda bırakılmaktadır. Özgür iradeye dayalı olmayan rıza da hukuka aykırıdır. Zira Yargıtay ve Kişisel Verileri Koruma Kurulu kararlarında da rıza baskı altında verilmişse veya bir hakka erişimin ön koşulu haline getirilmişse geçerli değildir denmektedir. Bu gerekçelerle hem anayasa ihlali hem de kişisel verilerin korunması kanununa aykırılık nedeniyle müvekkil öğrenciler adına savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Öğrencilerin yanında olduğumuzu ve her türlü hukuki desteği vereceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet fikren, ilmen, bedenen güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister sözü doğrultusunda Türk gençlerinin en temel hakkı olan eğitim hakkı hiçbir koşulda engellenemez. Cumhuriyetin emanet edildiği Türk gençliği özgür ve eşit eğitim hakkını sonuna kadar savunacaktır. Saygılarımı sunarım. Ne mutlu Türk'üm diyene.